Sabah kahvesine ve Okur Yazar Keçi'ye hoş geldiniz. Bugün önümde Mo Yan, Çinli yazar Mo Yan'ın Değişim adlı kitabı var. Biraz farklı bir yazı çalışması yapabiliriz diye düşündüm. Şöyle yapacağız. 10 dakikalık bir yazma çalışması olacak. Ve bu 10 dakika içinde arada bir takım değişiklikler yapacağız. Nasıl olacak? Şimdi umarım toparlayabilirim anlatırken. Buradan bir cümle seçtim ben. Mo Yan'ın Değişim adlı kitabı öneririm bu arada. Çok güzel akan, çok güzel Çin'le ilgili, Çin'in belli bir dönemiyle ilgili bilgiler de veren bir kitap. Çok ona uzun girmeyeceğim şimdi. Yazı videosu uzamasın. Hayatımda ikinci kez trene biniyordum diye birinci tekil kişiyle yazılmış bir cümle var. Şimdi süremizi hemen başlatmıyorum. Önce ne yapacağımızı anlatacağım. 19 numaralı sabah videomuzmuş bu, yazı videomuz. Neydi cümle? Hayatımda ikinci kez trene biniyordum. Evet, hayatımda ikinci kez trene biniyordum. Birinci tekil kişiyle yazılmış bu cümleyi dediğim gibi 10 dakikalık yaklaşık bir yazı çalışması olacak. Belli bir noktada bu cümleyle başlayıp yazmaya başlayacağız. Yazacağız, yazacağız, yazacağız. Belli bir yere geldikten sonra aynı cümleyi ikinci tekil kişiyle tekrarlayacağım. Hayatında ikinci kez trene biniyordun diye. Ve bu sefer ne çıkarsa azıcık onu yazacağız. Ve son kez de üçüncü tekil kişiye geçip hayatında ikinci kez trene biniyordu deyip, yani sanki böyle üç minik farklı öykü çıkıyormuş gibi. Aynısını tekrar ederek değil ama eğer o şekilde nasıl olacağını merak ediyorsanız, yani diyelim ki şu kadarlık bir şey çıktı 2-3 dakikada. Aynı cümleleri buradan bakarak ikinci tekil kişiyle ve üçüncü tekil kişiyle yazdığınızda nasıl çıktığını merak ederseniz o da olabilir. Tamamen farklı yeni bir şeyler de yazabilirsiniz. Biraz gidişata bırakın bence. Ben de öyle yapacağım şu an. Onu düşündüm. Net bir kural koymaya gerek yok her zamanki gibi. O zaman başlıyoruz. Toplamda 10 dakika yazacağız. Önce birinci tekil kişi hayatımda ikinci kez trene biniyordum cümlesiyle başladık. Devamında nasıl bir cümle akışı gelirse sizden.
Evet, bu noktada yazmayı durdurun. Belki bir satır atlayıp bu kez aynı cümleyi ikinci tekil şahısla yazacağız. Müziği biraz kısayım. Hayatında ikinci kez trene biniyordun. İster yukarıdaki cümleleri ikinci tekil şahsa çevirerek yazın ve nasıl bir ses oluşuyor onu gözleyin. Kendi yazınıza, öykülerinize de bunun bir katkısı olacaktır. Kişi kullanımları ile ilgili. İsterse tamamen yeni bir şey çıksın.
Ve yine bir çizgi çektik, bir satır atladık. Son 3 dakikamızı da üçüncü tekil şahıs kullanarak hayatında ikinci kez trene biniyordu diye başlatarak yazıyoruz. 3 dakika.
Evet. Benim için enteresan gitti. Hepsinde farklı şeyler çıktı. Siz yazmaya devam edebilirsiniz ya da biri veya diğeri ufak bir öykü fikri verdiyse size belki oradan yürüyebilirsiniz. Sizin için nasıl gittiğini yorumlara yazabilirsiniz. Ne kadar farklı şeyler çıkabildiğini göstermek için biraz videoyu uzatmak pahasına okuyayım istedim.
Şöyle 3 minik yazı. Hayatımda ikinci kez trene biniyordum. Çok heyecanlıydım ve annemin elini bırakıp koridorda koşmaya başladığımı fark etmemişim bile. Yaşlı bir amcanın bacağına çarpıp durmak zorunda kalınca fark ettim. Annemin vagonun ta arka tarafında yoğun insan kalabalığının içinde kaldığını ve sadece yüksek topuzunu görebildiğimi. Dehşete kapılmıştım. Geriye dönmeye çalıştım ama insan seli buna izin vermedi. İkinci yazı. Hayatında ikinci kez trene biniyordun. Ne yapacağını bilmez halde elinde mavi yazılı bir bilet vagonun kapısında kala kaldın. Senden başka kimse yok gibi istasyonda. İncin top oynamıyor ama sabahın çok erken, günün bile ağarmadığı bir saati olduğu için tren boş herhalde diye düşünüyorsun. Vagona adımını attığında ise şaşkınlıktan ağzın beş karış açık kalıyor. Kimse yok sanman, koltuklardaki yolcuların hepsinin uyuyan küçücük çocuklar olmasındanmış. Ve son yazı, hayatında ikinci kez trene biniyordu. Ne dese ikna edememişti babasını. Ne olur benimle gel, hem annemi de görmüş olursun son kez. Kadın ölüm döşeğinde baba, bu neyin inadı artık? Adamın, babasının kılı bile kıpırdamamıştı. Atölyenin orta yerinde kocaman bir ahşap parçasını zımparalamakla meşguldü ve kaşları çatıktı. Vagon dolu, tren havasız, genç adam mutsuzdu. Evet, bu tür çalışmaları eğer keyif aldıysanız ve bir işinize yarayacağını düşünüyorsanız arada yapabilirsiniz. Ne için yapabilirsiniz? Bir, böyle 3 farklı fikir çıkabilir mesela. Bir şeye, bir kurguya dönüşebilecek. Hiç aklımda olmayan şeyler çıktı benim açıkçası. İkincisi, bir öykü ya da roman dili oluştururken hangi kişinin ağzından yazacağınızı, nasıl bir anlatıcı kullanacağınızı bilemiyorsanız veya bir anlatıcının diğerinden daha iyi olma ihtimali varsa, bu şekilde deneyerek birkaç cümleyle kişiyi değiştirerek, anlatıcıyı değiştirerek farklı sonuçlar elde edebilir ve belki tıkandığınız yerden açabilirsiniz yazdığınız şeyi. Umarım keyifli geçmiştir sizin için de benim için olduğu kadar. Bir başka sabah kahvesinde görüşmek üzere. Kahvemi içmeyi bile unutmuşum. <laughs> Keyifli bir yazıydı benim için. Görüşürüz, hoşça kalın.